Nazlı Hanım, kaçırma olayınızla ilgili olarak bana en başından beri anlatabilir misiniz? Her detayı hatırlamanız çok önemli. Hatta en ufak detay bile Murat Bey'i kurtarmak için hayati önem taşıyor.
Peki.
Bir saniye, telefonu. Cevap vermem gerekiyor. Efendim? Hı hı. Tamam.
Nazlı, haber mi var?
Anladım.
Bilmiyorum. Heh, Murat'la mı ilgili?
Polise cinayet silahıyla ilgili olarak ihbar gitmiş. Polis silahı bulmuş ama
Evet.
silahta Murat Bey'in parmak izi bulunmuş maalesef.
Nasıl ya? Ya böyle bir şey nasıl olabilir? Bunun mümkünatı yok. Yani Murat böyle bir şey yapmaz. Murat suçsuz. Kesinlikle bu.
Nazlı.
Ah dur. Ah. Murat böyle bir şey yapmaz. Suçsuz. Kenan, Murat'a iftira attılar. Murat böyle bir şey yapmadı.
Nazlı, sana söz veriyorum abimi çıkaracağım. Bana biraz süre ver, tamam mı? Söz veriyorum, ne gerekiyorsa yapacağım, abimi çıkaracağım.